Birlikte bakacağız. 2024'ün yatırım araçlarına, dolar TL'ye, euro TL'ye şöyle bir bakalım. Ekonomist Murat Özsoy bizlerle birlikte. Murat Bey, iyi seneler, hoş geldiniz.
İyi seneler Can Bey, hoş bulduk. Merhabalar.
Elbette sormak lazım. Dolar TL, Türk lirasının gidişatı. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi başka. Merkez Bankası'nın kendi tahminleri, çizdiği projeksiyon var. Bir yandan enflasyonu 2026'lara bıraktık. 2 sene sonraya bıraktık tek haneli gidişatı ama Türk lirası değer kaybetmeye devam ettikçe bizim paramız erimeye devam edecek diyor. Emekli vatandaşlardan çok sayıda soru var haliyle ama ben Türk lirasının seyrine dair başlamak isterim. Ne öngörüyorsunuz önümüzdeki dönemde? Hem seçime kadar olan kısmı rica edeyim. Birazdan kur seviyesini de göreceğiz ekranda. Hem de seçim sonrası ülkemizi ne bekliyor yerli ve milli para birimimiz hususunda?
Evet, önemli eşikler var Can Bey dediğiniz gibi. Seçim bunlardan bir tanesi. Bir de seçim sonrası olan dönem. Onların arasında bir de Mayıs ayı var aslında. Mayıs ayı da enflasyon raporunda Merkez Bankası Başkanı Sayın Hafize Gaye Erkan çok kritik olarak belirletti o tarihi, dezenflasyon süreci başlayacak diye. Dolayısıyla şöyle bir zaman çizgisi belirleyecek olursak bugün işte 1 Ocak, 1 Ocak'tan 31 Mart'a kadar olan dönem, 31 Mart'tan Mayıs sonuna kadar olan dönem ve Mayıs sonundan yılın geri kalanı gibi bir kritik eşikler var. Zaman planı var. Şimdi buradan 1 Ocak'tan 31 Mart tarihine kadar olan sürece baktığımızda çok aşırı riskli bir durum gözükmüyor bugünden. Neden? Dediğiniz gibi şimdi işte son yılın son ayındaki rezervlerin biraz güçlenmesi bunda bir etken. Diğer taraftan Fed tarafında, küresel etkiler tarafında baktığımız vakit ABD tarafından, Euro bölgesi tarafından biraz daha böyle enflasyon oralarda nispeten kontrol altına alındığı için çok böyle ciddi bir takım küresel etkiler altında da kalmayacağız gibi gözüküyor. Bunlara baktığımız vakit 1 Ocak 31 Mart arasında çok böyle iniş çıkışlar görmeyebiliriz ama yerel seçimlerden sonrası tabii o Mayıs ayına kadar olan dönem biraz bir hayli muğlak. Yani orada ne olacağına dair siyasi bir takım haber akışları etkisinde kalma ihtimali çok yüksek biliyorsunuz Türk lirasının. Ancak ben Mayıs'tan sonraki dönemi biraz daha belirgin görüyorum. Çünkü o bahsedilen dezenflasyon sürecinin başlayacağı, yani Mayıs ayından sonra dedi ya Hafize Gaye Erkan %75'e kadar bir tepe noktası olacak. Oradan iniş başlayacak. Şu orası çok fazla riskli alan gördüğüm için ben o dezenflasyon sürecinin başlamasının biraz daha ileriki tarihlerde olacağını tahmin ettiğim için yabancı yatırımcılar, kredi derecelendirme kuruluşları da o anı çok böyle hassas bekledikleri için işte o dönemlerde böyle Türk lirasının değer kaybı biraz daha fazla olabilir gibi gözüküyor. Buraya baktığımızda rakamsal olarak biraz ete kemiğe büründürecek olursam da toparlayıp da OVP'deki en son ortalama kur hedeflerine baktığımız vakit muhtemelen oraya göre 42 liralık bir dolar TL kuruyla tamamlanmasını öngörüyoruz şu andan yıl sonuna baktığımızda. Ama bunun içerisinde bakın az önce bahsetmiş olduğum o Mayıs ayındaki ve yerel seçimlerle ilgili beklenmedik kur atakları yok. Olmadan dahi şu anda OVP'den çıkan ortalama kur zaten 42 lira diyor dolar TL kurunu.
Bunun üzerine böyle hızlı bir takım seri küresel etkiler ışığında ya da işte iç siyasetten gelen, iç haber akışlarından gelen etkileri koyduğumuzda bunun daha da üstü seviyelere konuşma ihtimallerimizin yüksek olacağı bir yıl olabilir 2024 yılı.
Aslında bir yönüyle cevap vermiş oldunuz ama bir ayrıntılı yanıt rica edeyim. KKM, Sayın Bakan dedi ki rezervimiz hazır, çıkıyoruz. Hafize Gaye Erkan'dan da işte Hürriyet'e verdiği o röportaj içerisinde daha çok elbette oradaki apartman görevlisinin söyledikleri ya da onun enflasyonunun değişmediği, kötüye gittiği yönündeki çıkarımlar ön plana çıktı ama işte KKM atıfı da vardı. Daha çok ise Hazine ve Maliye Bakanımız diyor ki rezerv hazır, bizi sarsmayacak. Zaten büyük oranda çıkışı başlattık. Aynı hızla devam edecek. 2024'te bu iş bitecek. Şimdi bir dönemin kurtarıcı projesiydi. Hepimizi kurtaracak olandı. Dahil olmayan da kazanacak, merak etmeyin çünkü Türk lirasını tutabileceğiz diyorlardı. Pek öyle olmadı. Türk lirası dolar karşısında değer kaybetmeye devam etti. Adeta bir sermaye aktarımı gibi oradan ciddi manada paralar kazanıldı. Şimdi ise bir çıkış süreci. Bankalar işte TL mevduatta faiz oranlarını yükseltiyor vesaire. Ne öngörüyorsunuz? Nasıl bir iz bırakacak? Ben onu da merak ediyorum. Ne kadar tahrip etti bizleri? Etkisini daha ne kadar süre yaşayabileceğiz? Bir de Sayın Şimşek'in anlattığı gibi böyle tereyağından kıl çeker gibi rezerv hazır, buradan çıkışı sonlandırıyoruz deyince bitiyor mu? Yoksa bazı dengeleri hala gözetmek gerekecek mi?
Yok, o kadar kolay olmayacak kesinlikle baktığımız vakit. Çünkü 1 Ocak'tan itibaren yeni KKM kur koruma mevduat hesabı açılmayacak, mevcutlar da yenilenmeyecek dendi. Tamam, bu bir kanun olarak, yönetmelik olarak söylendi. Ancak yıla yaygın olarak sürmeyecek bazı şeyler var. O da mesela nedir? Kur korumalı mevduat hesabından çıkacak olanlar için alternatif olan TL mevduat hesabı faiz oranı. Yıllık bazda şu anda cazip seviyede, gayet fena da değil. Baktığımızdaki işte 10 milyon TL üzerindeki mevduatlara gerçi o bahsedilen ekranlarda söylenen oranlar bulunabiliyor. Ama onun altında enflasyonla karşılaştırabilecek ve kurdaki artış hızını törpüleyebilecek işte %42 olan, hatta belki yıllık 50'lere çıkan mevduat faiz oranları var. Ancak bunlar Can Bey bu yıl 3. ay itibariyle etkisini biraz kaybedecek gibi gözüküyor. Çünkü Merkez Bankası da bu sıkı para politikasını faiz oranı arttırarak yapmak konusunda duracağı için TL mevduat faizlerindeki bugünkü cazibe aşağıya doğru indiği zaman kur korumalı mevduat hesabından çıkan mudiler orada işte dolar TL kurunda en ufak bir yukarı hareket gördükleri vakit TL mevduattan kullanmaktan yerine dolar yönünden kullanabilirler tercihlerini. Bu birinci kısım. İkinci kısım rezervlerden bahsettiniz Sayın Mehmet Şimşek'in yorumuyla beraber. Şimdi rezervlerdeki kuvvetlilik aslında çok böyle Türkiye'ye bir yabancı para akışından kaynaklandığından ötürü de değil. Yani yabancı yatırım geldiğinden ötürü değil. Bakın, Merkez Bankası piyasada ki likiditeyi kontrol edebilmek için ve kendi rezervini de artırabilmek için İhracatçı ile olan kur alışverişlerinde serbest piyasadan daha cazip kurlar teklif ettiği dönemler olabiliyor. Yani ihracatçı parasını Türkiye'ye getirdi, ithalat yapmayacak. Serbest piyasada bozmaktan ziyade Merkez Bankası nezdinde bozması için orada daha iyi fiyatlamalar veriyor Merkez Bankası ve bu seviyede rezervlerde artışlar söz konusu olabiliyor. Bu önemli ve kritik piyasa bilgisi. Dolayısıyla bunun da etkisiyle rezerv artışı var ama bunlar böyle çok nasıl diyeyim istikrar sağlayacak rezerv artışları değil. Dolayısıyla toparlamak gerekirse 2024 yılı çok böyle her şeyin güzel gittiği, işte Merkez Bankası faiz oranını belli bir seviyeye çıkardı. Enflasyon kontrol altına alınabiliyor. Dolar TL kurunda nispeten böyle bir yatay seyir var. Tamam, biz 2024 yılını başardık değil. Bakın yurt dışında yani yabancı ülkeler, ABD, Euro bölgesi, diğer Latin Amerika ülkeleri Can Bey bu işi bizim şu anda başardık dediğimiz, yani 5-6 aylık böyle bir havada başardık dediğimiz şeyi 2 yıl geçmesine rağmen halen biz başaramadık ve halen kemer sıkma politikalarına devam etmemiz gerekiyor diyorlar. Dolayısıyla bizi onların yanına koyduğunuz vakit bizim daha demek ki kat edecek çok yolumuz var ve önemli riskler var. KKM'deki bu uygulamalar çerçevesinde hemen TL istikrar kazandı demek için çok erken.
Murat Bey, teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Sağ olun. Umuyorum daha iyi ihtimalleri konuşuruz yıl boyunca ama işte çizilen projeksiyonlar başka başka.
Ben teşekkür ederim.
İyi seneler, teşekkür ediyorum.